Tarihe yeni bakış açılarıyla, yeni perspektiflerden bakan İki Şerh Bir Konu programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Çaldıran Savaşı ve Ankara Savaşı. Aslında bu iki tarih e, Türk dünyası için iki kritik dönüm noktası olduğu için e, hem izleyiciler açısından hem bizler açısından merak uyandıran bir unsur teşkil etmekte. Peki Ankara Savaşı'ndan bahsedecek olursak, Ankara Savaşı'ndaki iki önemli e, nosyon öne çıkıyor. Bir, İsenbuka, iki, fillerin e, Ankara'ya gelişi. Bu konu hakkında neler söyleyebilirsin?
Aslında ikisi de ortak şeyler.
Hı hı.
Çünkü e, fillerin komutanı <laughs> Esenboğa. Ama şey çok manidar değil mi? Mesela işte bugün Ankara Havalimanı'nın adı Esenboğa Havalimanı. Ee, birçok kişi bunun nereden geldiğini bilmiyordur. Tabii bu komutandan geliyor. Çünkü o komutanın e, işte filleriyle kaldığı yere biz Esenboğa Köyü demişiz daha sonra. Öyle de kalmış ve havalimanı oraya yapılınca da o şekilde devam etmiş. Tabii e, filler Anadolu için hem bir taraftan e, eski bir şey, yani ilk defa gelmiyor ama çok uzun zaman özellikle burada yaşayan Türkmenlerin hafızası için e, yabancı olduğundan dolayı büyük bir etki yaratıyor. Şimdi e, Yıldırım'ın ordusuyla Timur'un ordusu arasındaki farklılık da zaten buradan geliyor. Timur daha e, bulunduğu çok geniş havzaya göre aslında şey de akıla gelebilir, bu izleyenler, izle, şey bizi izleyenler belki izlemişlerdir üç yüz Spartalı filmi.
Evet.
E, üç yüz Spartalı filminde şey vardı ya, bu Pers ordusu bir geliyordu.
Pers ordusunun içinde gelen, evet.
Her şey vardı Pers ordusunda. Aynısı Timur'un ordusunda da var.
O birazcık şeyle, Doğu ordu yapısıyla kaynaklı bence.
Tabii.
Yani Osmanlı ordusu çünkü biraz böyle de önce dervişleri yolluyor, daha sonra e, ordusuyla giriyor ama evet.
Ya bir de büyük cihangir bir ordu. Tabii Fütuhat'ta öyle.
Ama şey Doğu Türklerinde öyle değil. Şimdi Gaznelilerde de bir fil kullanımı var aslında.
Hı hı.
Diğer devletlerde de bir fil kullanımı var ve Doğu Türkleri çeşitli silah kullanımını da biliyor.
Tabii.
Ee, ama Osmanlı ordusu zaten bunun bir sonraki süreçte işte Çaldıran Savaşı'nın gelişiyle birlikte e, tarih okunun değiştiğini de göreceğiz. Çünkü bu sefer de Osmanlı ordusundaki güçlü teknolojik aletler Doğu Türklerindeki zayıf teknolojik aletleri yenecek. E, ya ben aslında Ankara Savaşı'nı biraz da şey olarak görüyorum. Birazcık kadere böyle Timur sanki ortadan dokunmuş gibi. Çünkü bir devlet yapısı var, yeni kurulmaya başlıyor ama o sırada güçlü filleri olan işte e, Osmanlı ordusu açısından korkutucu olarak görünen bir ordu geliyor, sizi yeniyor ve hiçbir şey almadan geri dönüyor e, gibi oluyor birazcık.
Bu arada tarihe dokunma noktasına sonuna kadar katılıyorum. Çünkü şöyle düşünelim. Eğer Ankara Savaşı yaşanmasaydı kuvvetle muhtemel Fatih Sultan Mehmet gibi bir hükümdar tarih sahnesine ya da Yavuz Sultan Selim gibi ya da işte yani o silsile, çünkü bu sayede tahta çıkabildi. Çünkü neden bu sayede çıkabildi? Çelebi Mehmet dediğimiz e, şehzade e, diğer kardeşleri arasında en küçüklerden bir tanesi. Yani Süleyman, işte Musa, İsa ondan daha yaş olarak büyük. E, halde böyle olunca e, eğer o kaotik ortam ortaya çıkmasaydı Ankara Savaşı'ndan sonra Çelebi Mehmet de o kaotik ortamda gücü eline alıp iktidarı şey yapıp devleti tekrardan birleştirmeseydi biz o silsileden devam eden ikinci Murat, hatta bunu ikinci Murat'a dahil edelim.
Evet.
ikinci Murat'ı, Fatih Sultan Mehmet'i, Yavuz Sultan Selim Kanuni ve onun ahvadını görmeyecektik. Belki de tarih çok fazla bir seyredecekti.
Ya Fetret devri biraz da şey yapmadım ama Osmanlı e, böyle doğuya gitmekten artık çekindi ve artık batıya dönük bir politika üretmeye başladı.
Çok uzun süre tabii.
Çünkü şimdi hikayeye bakıyorsun, e, hani on beşinci yüzyılda böyle bir şey, işte on altıncı yüzyılda bir daha Çaldıran Savaşı var. on yedi on sekizinci yüzyılda tekrar Safeviler gücünü topluyor. Afşarlar ve peşinden Kacarlar yine Osmanlı'yla savaşıyorlar.
Bir de arada şöyle bir durum söz konusu. İşte bak dediğin şey çok güzel Kürşat. Otlukbeli ya.
Evet,
Mesela biz Otlukbeli'ni bu silsilenin içerisine dahil etmiyoruz. Değil mi?
evet.
Ama şöyle bir durum söz konusu var. Otlukbeli ortaya çıktığında, yani daha doğrusu Uzun Hasan meselesi ortaya çıktığında birçok Osmanlı işte devlet adamı, ilmiye sınıfından kişi diyorlar ki acaba yine mi aynısını yaşayacağız? Tedirgin oluyorlar.
Zaten şey oluyor, bu Osmanlı uleması, e, kalemiyesi falan bunu söylediğinde o sırada Otlukbeli'nde Uzun Hasan e, Fatih Sultan Mehmet'i Osmanlı topraklarından çıkartıyor, biliyorsun öyle bir an var. Ve o anda e, Fatih'ten tabii uzunca bir süre haber alınamayınca tahta Cem Sultan çıkartılıyor.
Tabii çıkart, yani tahta değişik oldu, öldüğünü düşünüp
Aynen. Sonra geri döndüğünde tabii Fatih Cem Sultan'ın işte lalalarını falan öldürüyor ama yani e, o noktada şey de çok önemli. Osmanlı topraklarından doğu tarafından çıkan bir padişahın geri dönemeyeceğine dair bir şey de sembolizmi de gösteriyor bize yani.
korku yaratıyor. Çünkü yani öyle bir etki yaratmış ki Ankara Savaşı. Şimdi biz bir de bunu Ankara Savaşı temelinde de düşünmeyelim. Şimdi hafıza yaşar. Şimdi Köse Dağı Muharebesi var. Onun akabinde ondan önce de var. Yani bu iş Büyük Selçuklu'ya kadar gider.
Hı.
Büyük Selçuklu'da da Anadolu Selçuklu, Türkiye Selçuklularında da yapı hep aynı silsilede gitmiş. Bak çok dikkatli bak. Ki nitekim bunu aslında e, Nizami Mülk uyarıyor. Yani mesela şey diyor, Türkmeni iyi tut diyor.
Evet. Türkmen.
Türkmeni iyi tutmazsan diyor, doğudan diyor gelir diyor, sana problem çıkartır diyor.
Bir de şey çok önemli değil mi? Hani Yıldırım Bayezid, Ünvan Yıldırım ve o sırada Anadolu'daki bütün beyliklerde hatta Bizans'a dair bir diz çöktürüyor.
E, tabii güç merkeziyetçi ideoloji.
Ve o sırada doğudan gelen Emir Timur isminde hani özellikle Arap kronikçilerin bu Timur Lenk söylemi var onunla ilgili topal e, olduğunu belirtmeleri için.
Ya topal olmasından dolayı.
Yani çok ilginç bir şey. Yıldırım unvanıyla tanınan bir e, padişah var ve o sırada müthiş bir güç aslında. Ve bir bakıyorsunuz işte doğudan gelen bir güç onu bir anda yeniyor ve kendisiyle birlikte Semerkant'a götürüyor.
Ya Semerkant'a götüremiyor daha doğrusu.
Daha götüremiyor çünkü yolda zaten, evet.
Götürme niyetine, niyeti o. Ee, daha şeydeyken Anadolu'dan ayrılmadan tabii şöyle bir durum söz konusu. Yıldırım e, lakabı bu adama tevekkülü verilmiş bir şey değil.
Evet.
Hayatının en erken dönemlerinden beri hızlı hareket ederekten oluşturmuş. Bir de şöyle bir diğer tarafta şu dediğin şey aslında babası birinci Murat E, merkeziyetçi bir devlet kurmuyor. Tamamen vassallardan oluşan bir yapı kuruyor. Ama bu sistemin belli dönemlerde yarattığı, özellikle Karamanoğulları ya da diğer beyliklerin yarattığı iç isyanlar ya da işte o bağlılığı tam sağlayamaması, adam da diyor ki bizim artık merkeziyetçi bir yapı oluşturmamız lazım.
Evet.
Zaten o da başının belası oluyor. Bunu çok erken deniyor. Yani biraz belki o sistemin üzerinde bölgede bir başka politika denese, zamana yaysa bu böyle bir durum olmayacak.
Zaten o yıldırımlığını şeyde de görüyoruz. Ankara Savaşı'na gelirken de çok seri bir şekilde yeniyor.
Tabii çok hızlı geliyor.
Hani evet.
Yani her yerde öyle. Niğbolu Meydan Muharebesi bu anlamda mesela en enteresan. Adam İstanbul'u kuşatırken Haçlılar geliyor. Bir anda pıt diye Niğbolu önüne, yani Bulgaristan'ın Tuna hattındaki şey, nehri dolaylarında bir kaleye gidiyor.
Aslında işte Ankara Savaşı Çaldıran'dan öncesinde şey de diyebiliriz.
Nikopolis'e.
Bir dönüm noktası Türk bilinci açısından. Çünkü eski Türk bilinciyle, yani kut anlayışı, cihangirlik anlayışından artık klasik bir imparatorluk anlayışına geçiyoruz denilebilir.
Hı hı. Şöyle durumda söz konusu.
Yani işte Karaman'ın işte Timur'a destek verişi, diğer beyliklerin destekleri falan aslında temelde bize onu gösteriyor.
Hı hı.
Eski Türk bilincine inananlar ile klasik imparatorluk bilincine inananlar arasında bir çatışma diyebiliriz yani.
Bir de Türk devlet yapısının anlayışı kut anlayışından inancı tarafa dönmeye başlıyor.
Evet.
Zaten aslında Şah İsmail meselesinde biz bunu da biraz o yüzden çok daha ön planda görüyoruz. Dışlanmasının sebebi. Çünkü itikat meselesi var. Ama Timur'la Yıldırım arasındaki mesele gerçekten bir Türk Cihan hakimiyeti savaşı. Yani Doğu'nun hükümdarıyla Batı'nın hükümdarının cihangirlik mevzusu üzerinden birbirlerine girmesi. Yani çünkü Timur ona gönderdiği mektuplarda ne diyor? Benim diyor sancağımın altına gir diyor. Sen büyük bir gazisin diyor. Orada diyor cihat ediyorsun diyor. Benim sancağımın altına gir. Ben de sana diyor para ve asker vereyim. Biz de katılalım bu cihata. Ama diyor sen benim sancağıma da. Yıldırım diyor ki biz diyor bütün Avrupa'yı dize getirmişiz diyor. Bizans'ı burada kıstırmışız diyor.
Evet.
Gaza ediyoruz diyor. Sen orada diyor Türkmenle diyor başıboşluk devletle diyor. Kendine bir imparatorluk kurmuşsun. Gelmişsin bana artistlik yapıyorsun. <laughs> Abi yani tabirle bunu söylüyor. E tabi burada cihangirlik ama dediğin şey doğru. Aslında şeyde de Çaldıran Savaşı'nda da temel itibariyle bir cihangirlik meselesi var.
Evet.
Doğu ile Batı'nın tek hükümdar kim olacak? Ya da mesela biz bunu daha sonra Memlük meselesinde de görüyoruz. Lakin artık burada e, o dediğin gibi Timur'la olan savaştan sonra bir dönüşüm yaşandığı için merkeziyetçilik din üzerinden o dönemde yükseldiğinden hiç dikkat edin.
Safevilerde özellikle o var. Şu açıdan var mesela. Ee, şimdi Timur'un ardından geliyor. Aslında çok uzun bir süreç var arada.
Tabii.
Ama Safevilerde fark şu. Şimdi onların kendini dayandırdığı bir mezhep var ve o mezhebin aslında gerekliliklerini yerine getiriyorlar. Ama Safeviler bunu tabii öyle görmüyor. Mesela özellikle kendi kroniklerinde Osmanlı ile kıyasladığımızda onlar bunu politik bir savaş olarak işte Cihangirlik, işte cihan hakimiyeti olarak görüyor. Halbuki işte Osmanlı onun farkına varmış. Çünkü e, Safevi İmparatorluğu'nun içlerinde öyle bir mevzu yok. Yani Osmanlı'da işte Tokat yanıyor, Erzincan yanıyor, Şahkulu isyanı var.
İşte Diyarbakır'da biri e, Yavuz Sultan Selim'e mektup yolluyor. Şah İsmail'in adamlarından biri yanında işte kadın kıyafetleri yolluyor ve hani bu Yavuz gibi bir adam için çok aslında tetikleyici de bir durum yani. Çünkü bir Cihangir olma şeyi kaygısı te sancak, sancaktan beri var yani.
Tabii yani Yavuz, Yavuz, Yavuz şöyle söyleyeyim. Şimdi her çağın belli büyük liderleri vardır. Şimdi nasıl ki biz on beşinci yüzyıl için Timur'u böyle görüyorsak hakikatli doğru konuşmamız gerekiyor. on beşinci yüzyılın da işte on altıncı yüzyılda da Yavuz'dur bu.
Evet.
Çünkü gerçek bir maraşel, gerçek bir savaşçı. Adam durmuyor yani. Deli gibi. Yani Yıldırım'da da bu var ama Yıldırım'ın hani şartları biraz daha farklı.
Hmm.
Ama Yavuz e, dedesinden ve babasından kalan imparatorluğun etkisiyle bunun artık bütün alana yaymak ve ne diyor? Aynı Timur gibi. Dünya diyor bir hükümdara yetecek kadar büyük değil diyor. Arzusunu da gösteriyor. Belki o kadar genç yaşında ölmese gerçekten biz belki de çağların en büyük sultanlarından ya da savaşçılarından birini görecektik onda ya.
Ya Şah'ın şanssızlığı biraz da şey oldu ama e, ordusu diyebiliriz.
He?
Yani süvari biraz böyle Türkmen başıbozuk kabile.
Ya Şah'ın tabii ki de şanssızlığı o ama şu Şah'la Yavuz mevzusunda şuna değinmek istiyorum. Buradan hani izleyenlerimize şunu söyleyeyim. Arkadaşlar Şah İsmail ya da sayın izleyenler Şah İsmail büyük değil. Yaşça büyük olan Yavuz Sultan Selim.
Evet.
Bir romana takılıp şu şeyden vazgeçin. Yok satranç oynamışlar, işte Yavuz'un kulağını çekmiş, orada küpe varmış. E, e, Muaç şey, Çaldıran Meydan Muharebesi yapan, yapıldığı sırada artık Şah, şey, Yavuz Sultan Selim ellisine doğru giden bir adam.
Evet.
Yani kırk, kırk iki kırk üç yanlış hatırlamıyorsam. Şah yirmi beş yaşında mı?
İnsanları yanıltan şey şu ya, hani bu Yavuz ile Osmanlı arasındaki şey, Yavuz Osmanlı tarafına Safevi ile arasındaki o gerilim öncesinden başlıyor.
Hı hı. Hı hı. E çünkü Şah bebekti.
Evet. Sonra Şah'a Şah'a kalınca tabii onun şeyi e, sonuçları şey gibi algılanıyor.
Babası öldükten sonra daha da yeni doğmuştu yani. Hı hı.
Hani Şah da çok yaşlı, Yavuz da çok yaşlı ve onların savaşıymış gibi.
Aynen öyle. Ya yaşlıyı geç, ya Şah'ı daha büyük <laughs> yaşta zannediyorlar. Yani o sanki elliymiş, öbürü yirmi beşmiş, tam tersi.
Ama o şehir efsaneleri her yerde geçerli değil mi? Mesela Safevi, Safevi kroniklerinde de şey diye geçer ya mesela Şah aslında Çaldıran'da kılıçla bir darbe vuruyor Malkoçoğlu'na ve ikiye bölünüyor bir anda gibi.
Bu şehir efsanesi değil ya. Bu arada olmuş da olabilir. Yani bu niye olmasın ya? Şey var, ne derler ona, Baybars e, Aynucalı sonrası Kalavun'u tek kılıç darbesiyle ortadan, Kalavun muydu?
Ama işte yani o orada
Çok özür dilerim. Bu arada yanlış da söylemiş olabilirim. Neyse şimdi Memlük Sultan'ın adını karıştırmış olabilirim.
or, orada orada hikayeyi farklı anlatıyor ya Safevi kronikleri. O yüzden aslında biraz da böyle bir evet evet.
Yapacak kroniğin işi o ama.
Ama hikayenin sonundan bahseden hiç kronik yok.
Yani bu adam parayla ya e, bulamazsın.
Yani nasıl bittiğini diye anlatan.
Bulamazsın da şey yok.
Ya var da işte kötü bitmedi, devam edecek.
Şimdi hı?
Şah işte gücünü toplayıp geri dönecek diyenler falan var.
Şu kronik mevzusuna da takılalım. Mesela yeri gelmiş iki tane tarih öğrencisiyiz. Yani lisansüstü eğitim yapıyoruz.
Evet.
Şimdi herkes kronikleri açıyor böyle okuyor. Şu şöyle bu böyle. Ya şimdi dünyada sosyal bilimlerin temelli olarak kurucusu kim?
Gerçek kurucusu. Hepsinin aslında adını söylemediği kurucusu İbn Haldun.
Evet.
Şimdi İbn Haldun mukaddimesinde ve tabii İber'inde, tarih İber'inde bir e, tarih bilimi ortaya çıkartıyor değil mi? İşte sayıları, işte şunları falan filan. Şimdi biz açın mukaddimeyi, birinci sayfanın ilk şeyini okuyun. Dünyanın büyük hükümdarı, işte Fas'ın sultanı. Ya küçücük Fas'ta birkaç şehir yöneten adamı bütün İslam aleminin emiri olarak lanse ediyor. Yani İbn Haldun bile bunu yaparken, yani çünkü buna muhtaç.
Kronikler evet.
O dönemin tarih yazıcılığı bunun üzerinden gidiyor.
Zaten işte kronik yani tarihçilik, vakanüvislik aslında parayla yapılan, saray sarayda yapılan bir şey.
Yani işte bu, bu yani para, adam para alacak. Hükümdarı övecek ki, yani yenilgisini bile ne zafer gibi ya da şey bir şey yapacak ki cebini dolduracak, adam rahata erecek.
<laughs> Akçesine bağlı biraz. Evet.
Yoksa Aksel de o şey gibi değil, bugün gibi değil ki kitap bastırayım işte dağıtılsın, şu olsun bu olsun mantalitesi yok.
Osmanlı tarafında biraz daha farklı ama bu tabii. Yani çünkü Safevi saray tarihçiliği çok kuvvetli.
Ya Osmanlı'da saray tarihçiliği çok fazla. Ama o da aynı akçe alıyor yine.
Evet evet yani Safevi'de biraz daha şey de var. Böyle muhalif sesler de var.
Var.
Çünkü bir saray tarihçiliği henüz oturmamış yani.
Ya mesela ben şu şeye de takılıyorum. Ankara Savaşı özelinde de hazır kronik. Mesela Arapşah, İbni Arapşah. Adam kafayı Timur'la bozmuş. Neden bozmuş acaba? Bence şey, bu gitti Timur'un yanına. Yani onun yanında da Timur da baktı bununla pek bir şey <laughs> göremedi. Bunu dışladı. Adam artık nasıl bir şey yaşamışsa Timur üzerinden. Adam Timur'a sallıyor da sallıyor. O mektuplaşmalarda şey yapıyor, böyle aşağılatıyor onu, şey gösteriyor.
Ya şey ben onu şeye bağlıyorum. Şimdi Timur o dönem her yerden böyle bilim insanlarını toplayıp getiriyor ya Semerkant'a.
Hı-hı. E bütün Türk devletlerinin anlayışı o.
Şimdi acaba Arap Şah da o sebepten yola çıktı sonra elendi ve onun öfkesine <laughs> yani.
İşte onu demeye çalışıyorum işte. Yani adamda bir öfke var. Oradan şey alıyor. Ne derler yazıyor böyle Timur'a sallıyor, tamam mı?
Evet.
Şey yapıyor. Hani bir taraftan da yemiyor ama ayıptır söylemesi.
Bir de çok yani şey yani hani şey sembolik sallıyor yani şey de değil yani direkt olarak hedef almıyor aslında.
Tabii sembolik şey. Ama işte tabii kronikleri doğru okumamız mesela İbn Haldun noktasında yine aslında hani neden Timur bu kadar Anadolu'da şey değil, hani düşman değil bizde şeyi anlamak açısından şunu söyleyebiliriz. İbn Haldun mesela bu anlamda e, ve onun devamı olan ekol işte Memlüklü tarihçi İbnül Hacer gibiler falan şöyle bir şey diyorlar. E, işte Memlükler Timur sonuçta Memlük topraklarına da saldırıyor ya, işte Şam'ı Mam'ı ele geçiriyor.
Evet.
Anadolu'ya da şey yapıyor. Herkes diyor ki bu Timurlar ne yapacağız, işte Moğollar gibi etki mi yapacak falan. İlk İbn Haldun ve daha sonra onun öğrencileri olanlar diyor ki Timur'dan korkmayın diyor. Esas mesele diyor Osmanoğlu diyor. Memlükler diyor Osmanoğlu'ndan korkma. Timur geçici. Timur buradan gidecek. Onun kaldığı burada miras olarak kalmayacak. Dağılacak. Ha ne var? Buna ben çok katılmıyorum. Çünkü niye? Şah İsmail de Timur'un dediğin gibi ahvadı. Aslında
Yani evet aslında bir ilişki var ama fark şeyden kaynaklı.
devletin devamlıdır.
Şimdi Osmanoğulları bir hanedanlık olarak gidiyor ama öbür tarafta devletler birbirini aslında bakiye bırakıyor.
Hı hı. Ya ama bak öyle ya da böyle hani hanedan farkı var ama dediğin şey demeye çalıştığım o.
Çünkü öyle bir durum var yani. Ha, bir bakiye bırakma var ama algı şimdi bizde şey olduğu için işte hanedan
Yani Timur Uzun Hasan'ı şey ne o Akkoyunları ön plana çıkartıyor, bırakıyor.
işte hanedan olur. Şimdi Bizde öyle bir algı var. Şimdi Batı'da öyle bir kafadayız biz yani. İşte bir hanedan olur. O hanedan biter, yeni hanedan olur.
İşte yine İbn Haldun'a geleceğiz bak.
Doğu'da ama öyle değil şimdi. Doğu'da bakiye bırakıyor kendinden yani.
Şimdi İbn Haldun ne diyor? Devletlerin ömrü vardır diyor, değil mi? Biz bunu böyle yorumluyoruz.
Evet, devletler doğar, yaşar, büyür, ölür.
Ama adam devletler demiyor, hanedanlar diyor.
Heh.
Çünkü Orta Çağ'da hanedandır devlet olan. Hani devletin silsilesi dediği odur. Yani hanedan da değişebilir. İşte aslında Timur'un batı kolunun hanedan değişimi, yani devlet değişimi Akkoyunlu. Akkoyunlu da Safevileri ortaya çıkartmış. Biz bu meseleyi çözümleyemiyoruz. Bu açıdan bakamıyoruz. O yüzden de Safeviler esasında işte yani Doğu Türklüğü, İran Türklüğü ya da bugünkü diyebileceğimiz manada ya da onun kolları olanlar esasında Timur'un burada bıraktığı ahfat.
Evet.
Daha sonraki savaş mücadele de aslında bunun devamlılığı. Yani adamlar mesela bak iyi dikkat ettiğinde sen benden daha iyi biliyorsun. Yani illaki bilenler de var. Safeviler kimlerle savaşıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Sadece Osmanlılarla mı savaşıyor?
Hayır.
Kimlerle savaşıyor mesela?
Şimdi bölgede bulunan aslında kendinden olan, kendinin karşıtı olan e, gruplar da var yani.
Ama ne tarafa doğru yayılmaya çalışıyor? Sadece Anadolu mu? Herkes zannediyor ki Safeviler inatla Anadolu'ya yüklenmişler.
Hayır hayır. Anadolu değil. Zaten Nadir'de de onu görüyoruz. Bir şeye doğru Irak, e, Suriye taraflarına doğru bir açılması var.
Hı? O ayrı. Bir de Türkistan coğrafyasına, Hindistan'a gidiyor.
Yukarıya doğru şeyde tabii tabii tabii.
Sürekli Babürlerle mücadele halinde.
Zaten işte Azerbaycan'ı ele geçirmesi de ondan kaynaklı aslında.
Hı?
Hani çünkü biliyor Anadolu'nun aslında orada bir direnç noktası.
Kapısı. Hı?
O or- orayı alırsan Anadolu'ya ilerleyebilirsin ki zaten aldıktan sonra da Erzurum'u e, al- almayı artık başaracak seviyeye geliyor.
Tarih boyunca bakarsan öyle.
Şimdi e, artık konuyu toparlarken şey e, konusuna değinmek istiyorum. Bu savaşların insanlar tarafından algılanma biçimi çok ilginç. Yani e, şey kısmı var ya hani Türk dünyası için ne anlam ifade ediyor şu an? Aslında şu an bizim için sadece tarihi dönüm noktalarından ibaret ama sanki bugün işte birimiz böyle Safevi ordusu mensubu, birimiz Osmanlı ordusu mensubu gibi birlikte sosyal medyada herkes birbirine saldırıyor falan.
Değil mi? Aynen öyle şey var bizde. Ya çok komik ya. Gerçekten taraf, hala da tarafçılık mantalitesi var.
Evet.
Hala da bir taraf Osmanlı'yı yer, övmeye çalışıyor ya da yermeye, öbür taraf Şah'ı yermeye, övmeye ya da tam tersi Timur'u övmeye, yermeye. Ya biz bu zihniyetleri bırakalım. Cidden bırakmamız lazım. Yani eğer biz birlikten bahsediyorsak ki bir de mesela burada Osmanlı'yı dışlama da var. Mesela diğeri işte Safevi'yi dışlıyor, Timur'u dışlıyor.
Evet.
O ya şimdi çok özür dilerim ama daha iki gün önce bu ülkenin çok önemli bir üniversitesinin bir e, Ankara Savaşı ile ilgili yaptığı haberde e, Ankara Savaşı Moğollarla Osmanlılar arasında yazdı.
Evet.
Şimdi böyle bir şeyin yapıldığı bir ülkede biz neyin tartışmasını yaşıyoruz?
Evet, evet.
Yani hala da anlamamışız yani. Şimdi şuraya geleceğim. Hani söylediğin şeyi çok iyi paslıyorum. Biraz da aslında şeymiş gibi oldu ama alanda tabii coğraf Orta Çağ olduğu için şimdi ben Orta Çağ tarihçiyim. Sen Cumhuriyet tarihçisin aslında baktığımızda ya da işte daha modern dönem çalışıyorsun. Ben şunu söyleyeyim. Şimdi kafanızda bir tezahür oluşturun. Bir hayal gücü oluşturun.
Şimdi o günkü dünyayı düşün. on beşinci ve on altıncı yüzyıl dünyası. Hani ilkinde hani Ankara Savaşı sırasında Amerika kıtası da fethi, şey yapılmamış, keşfedilmemiş ama hani Çaldıran'da gene var ama daha biz çok Amerika bilmiyoruz yani o bugünkü Amerika'sını bilmiyoruz. Orayı tamamen bırakın. Çıkartın işte Grönland, Antarktika, Afrika'nın işte orta ve e, güney kısımları, işte Avustralya'sıydı, işte diğer adalarıydı. Bunlar yok.
Evet.
Bir dünya tezahürü edin. Kuzey Afrika, Avrupa kıtası ve Asya.
Çok küçük bir alan.
Yani bugüne kadar, bugüne göre çok daha küçük.
Yani.
Şimdi bunun dörtte ikisi, belki de ne dörtte ikisi, dörtte üçü Türk hakimiyetinde ve buna da açık durumda. Yani Türk devletleri tarafından yönetiliyor. Şimdi Türk devletleri bu coğrafyanın hakimiyeti için birbirlerine cihangirlik savaşı veriyor. Şimdi o dönemde bunlar bunu yaptıkları için bu o dönem için normal gelebilir. Yani olması gereken de bu. Tekrar söyleyelim. Bu adamlar diyor ki dünya bir hükümdara yetecek kadar büyük değil diyor.
Zaten kendi taraflarında savaşanlar da pragmatik.
Hı.
Yani baktılar cihan hakimiyeti başkasına doğru geçiyor.
İşte
Hemen onun safına geçiyorlar ve orada savaşıyor.
aynen öyle işte bunu yapıyorlar. Şimdi o dönem için bu tartışma taraflı olmak normal olabilir.
Evet.
Bunda dini kullanırsın, başka bir şey kullanırsın. Bunu yaparsın yani. Ama biz bugüne geliyoruz. Bugün artık Türk dünyası daralmış, daralmış, daralmış. Belli bir sınırlara girmiş.
Evet.
Bu devletlerimizden daha çok coğrafyamız başka devletlerin hakimiyeti altında, yani nüfuslarımız yaşamakta. Esir ya da başka bir şey. Şimdi böyle bir alanın içerisinde, böyle bir durumun içerisinde biz hala daha bunların, bu savaşlar üzerinden tartışma yapıp bölünmeye girmemizin mantığı yok. Zaman bize, hani dedin ya işte kader bir şey değiştirebilir o Ankara Savaşı'nda.
Evet.
Zaman bize bir fırsat kazandırdı şu anda. Hiç hesabımızda, aklımızda olmayan bir şekilde Türk dünyası tekrardan birleşmeye başladı. Tekrardan şartlar, bu coğrafyadaki siyasetler açısından baktığımızda bu birlikteliği de itekliyor. Böyle bir fırsat var. Ya biz niye hala da Ankara Savaşı'yla mesela bir Özbek'le bir Anadolu Türk'ünü birbirine şey yapıyoruz? Ya da niye biz bir Ankara şey Çaldıran Savaşı'yla gene Anadolu Türk'üyle işte bir İran Türk ya da Güney Azerbaycan diyeyim daha da, ama bunun için Horasan Türkleri de girebilir.
Evet. Kesinlikle.
İşte e, Azerbaycan Türklüğünü birbirine işte sen haklısın ben haklıyım şeyine giriyor. Bunları bırakalım. Mevzuyu o dönem üzerinden bakıp
Burada evet bir anlamsızlık ve şey var yani. Bir kafa karışıklığı var yani.
yeter. Bitti. O günün artık tartışması yok. Bugün o bugünün siyasetinde o günlerin etkisi var ama bugün artık bir şeyi etkilemiyor bunlar.
Evet kesinlikle.
Biz bugüne bakalım. Birlikteliğimizi oluşturalım. Sonra yine bunun hesabını yaparız. Belki gene bir şey oluşur. Çünkü ortamın oluşması lazım. Ortam şu anda bunun için değil. Bizim bunu yapmamız gerekiyor. O yüzden de tarihçiliği birilerinin intikamı, birilerinin işte böyle hesaplaşması ya da siyasetin noktasında bırakalım. Ders verici noktada bakalım. Bakın onlar birbirleriyle savaşınca ne oldu mesela?
Kesinlikle.
Şimdi bize mesela hep Şah İsmail'le Yavuz arasındaki savaşı kazanıyor mu? Şunu da söyleyeyim. Tahmasp mesela. Tahmasp'ta bütün Avrupa devletleri ne diyor? Gel diyor.
Gel evet Osmanlı karşı savaş.
Osmanlı'ya karşı savaş. O ne diyor?
Hayır.
Hayır diyor. Şimdi aynı bu bunun torunu, şey, çocuğu.
Evet.
Yani istese o da birlik olur mesela.
Arada çok büyük farklar var aslında.
Ya işte mantık farkı.
Mantık farkı işte. Biz bugün onu anlayamıyoruz yani.
Yani Tahmasp anlıyor, diyor ki ben Osmanlı ile diyor savaşırsam diyor gereksiz kırılacağım.
Evet.
E, hem de Osmanlı diyor savaşırsam Batı ile uğraşamayacak. E, adam savaşmıyor. Şimdi bunu da yapan aynı devletin hükümdarı. Şimdi bunu da görün yani, bununla bakın. Bu kadar basit.
Yani mesela kan, şeyle de durum oluyor. Fatih Sultan Mehmet'le de durum oluyor. O zaman da mesela Timur'la problem yaşadıkları.
Orada tamamen işte iki tarafın kendine aslında şey vermesi.
İşte aynen öyle. Zamanın şeyi.
Yani bu cihan hakimi, ben bunu artık desteklerim gibi bakıyorlar olaya.
Aynen öyle. Tarafı oluşturmak, şey oluşturmak. Neyse çok böyle tabii olay başka tarafa da gitti ama yani sürçülisanımız olduysa affola böyle şey üzerinden.
Evet. Programı sonlandırırken iki şerh bir konunun bugünkü konusu e, Ankara Savaşı ve Çaldıran Savaşı'ydı. Bir sonraki programda görüşmek üzere.